Sen ne tatlı bir şeysin. Çok mu korktun? Yalnız mı kaldın sen? Ha? Annen nerede senin? Nerede senin annen? Tek başına mı bıraktı seni? Ben bakarım sana. Ben yalnız bırakmam seni. Gel. Tamam tamam geçti. Gel burada yatabilirsin. Gel. Gel. Canım benim.
Ben bir Barış'a bakayım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Acaba diyorum akşam Zeynep'i sizin mekana mı getirsem? Hem sen de Barış'ı alırsın. Onları da görüştürmüş oluruz, olmaz mı?
Hmm, sanmıyorum. Yani yapabileceğimiz çok bir şey yok bence. Biraz zaman geçsin.
Olmaz. Zaman geçerse daha kötü olur.
Peki o zaman Zeynep'i nasıl evden çıkarmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Ya orasını düşünürüm ben. Sen Barış'ı getir, gerisine karışma ben de. Tamam?
Tamam. Görüşürüz.
Sadece ikimiz olacağız ama değil mi? Başkası olmayacak. Hadi sana iyi geceler.
Ya Zeynep lütfen böyle yapma bak ne olur. Bak Barış da gelecek. Ama biz sizi hani barıştırmak için...
Siz. Süpermiş ya. Çok güzel vallahi.
Çocuğun rapordan haberi yokmuş ki.
Ama olsaymış, arasaymış ve haberi olsaymış değil mi?
Bir bekle. Belki söyleyeceği bir şeyler vardır sana. Olmaz mı?
Hiç umurumda değil. Vallahi hiç umurumda değil.
Efendim?
Alo abi, ne haber, ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Sesin bir kötü geliyor, hayırdır?
Yani çok iyi değil aslında. Ya eğer uygunsan buluşup bir şeyler içelim mi? Ha?
Hava almak çok önemli tatlım. Hava almazsan bunalırsın. Nereye kadar evde otur otur değil mi? Ha bir de böyle insanlara kanmamak lazım. Yoksa seni böyle mekanlara getirirler, barıştırmak için kandırırlar.
Ben bir babamı arayıp geliyorum hemen, tamam?
Bize dedi, duydun mu? Ha?
Gelsin çıksın şimdi karşıma bakalım.
Abi bir sorun çıkmasın sonra.
Sorun çıksa ne olur lan? Demirden korksak trene binmezdik.
Kerem?
Kerem taze bitti canım. Aksel verelim.
Abi bunlar dün de buradaydı.
Burada olmayıp ne yapacaklar ki?
Çok güzel oldu. Sen de geldin.
E işte o yüzden geldim. Fena mı? Eksik olmayalım.
Zeynep hadi gidiyoruz.
Bir dakika. Siz buraya girmek için kimden izin aldınız?
Kimden izin aldık lan biz?
Kimseden izin almadık abi.
İzin falan almamışız.
Güzel. O zaman hadi ikileyin.
Ah. Bu atarlı abla ayakları bana sökmez. Senin o havanı alırım.
Canım bu delikanlı sana bir beden büyük gelmiş ya. Küçüğünü al da gel.
<laughs> Yavrum. Bak, adamın aklını alırım. Geceleri yatak odasına girerim ben. Akıllı ol.
Sıkıysa gel de al o zaman yavrum.
Abi bize bırak istersen.
Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Tıpış tıpış dışarı çıkıyorsunuz. Tamam mı? Arkanıza bile bakmadan arazi. Hadi bakayım.
Kolaysa gel de çıkar o zaman. Hadi.
İyi mi? Evet.
Neden beyazları almadın?
Neden?
Ya çünkü Zeynep... Ya Aksel... Yok bunları da... Bunları da beğenir. Güzelmiş.
Sence beni affeder mi?
Ya tabii affedecek. Neden affetmesin?
Yani o yaptığım öküzlükten sonra.
Ya bak kardeşim. Öküzlük benim işim. O kadar kolay da kaptırmam.
İstikamet Zeynep. Aynen öyle kardeşim.
Zeynep lütfen kalk gidelim şuradan.
Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada oturacağım böyle.
Bela mısın sen?
Ay sen onu daha yeni mi anladın?
Burada ne varmış ya? Bir ses duydum sen. Aa! Bunun kedisi de varmış.
O da mı battı sana?
Yok canım, niye batsın? Ayağa kalk.
Canım ne zaman isterse o zaman ayağa kalkar.
Hmm. İyi, sen bilirsin.
Bana bak, sakın ona elini sürme.
Saçmalama. Cani miyim ben?
Zeynep hadi gidelim diyorum sana ya.
Hayır.
Ya tamam gidelim sonra geri geliriz.
Bak ne güzel söyledi arkadaş. Şimdi gidin, sonra gelin.
Ya bana bu delikanlı ayakları sökmezsen onu hala anlamadın galiba.
Anladım, anladım. Anlamaz olur muyum hiç? Ama sen şeyi anlamadın şimdi. Eğer ben bir şeyi kafama koyarsam yaparım. Mesela şu an senin gitmeni istiyor muyum? İstiyorum. E o zaman ne yapacağım? Bir şekilde göndereceğim seni. Değil mi? Ama nasıl? Bir düşünelim. Ha. Buldum.
Sakın. Aklından bile geçirme. Hayvan herif ya, hayvan herif.
Zeynep ne oldu?
Ya veterinere gitmemiz gerekiyor hemen. Hadi çabuk.
Aksel burada değil mi?
Dur Kerem, dur.
Ya başlatma Aksel'ine ya. Kediyi havaya fırlattı. Bir şey oldu kesin diyorum.
Tamam siz binin. Ben...
Kızlar arabaya binin. Kerem bak. Zeynep'le zaten aram kötü. Şunu sonra döveriz. Hadi. Hadi.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.